Toyota Corolla araçtaki klima off tuşunun neden yanmadığı için araştırma yapıyorum. Onun için söküm işlemine başlayacağım. İşte söktüm sırayla. Gayet basit şekilde sökülmekte. Dijital klima paneli. 6 adet vidası var. Ondan sonra 2 adet panelin vidası var. Onları da söktükten sonra panele baktığımız zaman diğerlerinde ışık var. Sadece off tuşunda ışık yok. Eğer ışık bağlamak istiyorsak lehimleme yapmamız lazım. LED takmamız lazım. Onu da takarsak diğerleriyle sırıtabilir. O yüzden gerek duymadım.